Merhaba. Dün satın aldığımız ve evimize kurulumu yapılan Montes Çocuk Odası'nın incelemesini yapacağım. Montes Çocuk Odası'nın karyolası bu şekilde. Şifonyer böyle. Kurulumu yapıldıktan sonra dikkatimizi çeken bazı şeyler oldu. Onları sizinle paylaşmak için özellikle bu videoyu çekiyorum. Ee, kalitesinden çok memnun kalmadık açıkçası. Sebebini hemen size göstereyim. Mesela bakın şurası ince bir detay ama bu şekilde. Şu içerisinde kullanılan ahşap çok kaliteli değil. Mesela bunu da şurada görebiliyoruz. Bunun üstünde e, yumuşak puf gibi bir şey var. Şuralardan takıp çıkarılabiliyor. Bakın şurayı çıkarırken vidayla birlikte geldi. Çünkü vida burayı tutmamış. Gördüğünüz gibi kalitesiz olduğu için vidayla birlikte söküldü. Ben de vidayı yanına atmak zorunda kaldım. Dolabın içini göstereyim size. Dolap bu şekilde. Yani böyle bölme bölme raf raf olması çok hoş. Kullanışlı dolap. Ama yine kalite bakımından bizi çok memnun bırakmadı açıkçası. Yine dolaptaki kalitesizliği de size göstereyim. Şu aralardaki raflar birer plastikle birbirine tutturulmuş ve bakın şurası daha dün monte edilmesine rağmen bugün çıktı. Sebebi de şu. Bakın şu aralarda plastik var. Üstü, üstte de altta da. Hiçbir vida falan yok. Bu plastik de takarken kırmışlar. O yüzden şöyle oturtmuşlar bunu buraya. Ve bu da direkt gidiyor zaten. Bunun için çağırdım. Yarın gelip bakacaklar. Daha doğrusu bu hafta gelip bakacaklar. Ama yani kaliteli değil. Bakın şöyle şurada plastik tutuyor bunu. Mesela bakın burası da böyle sallanıyor. Yani gelecek için çok güven vermedi bize bu oda açıkçası. Görüntü olarak ve kullanışlık olarak hoş. Ancak parasının karşılığını veriyor mu? Bana sorarsanız vermiyor.